Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
UEFA Konferans Ligi'nde Fenerbahçe ile Spartak Trnava karşı karşıya geliyor. dokuz puana sahip olan Fenerbahçe Ludogorets ile aynı puana sahip, son maçında derbide Beşiktaş'ı deplasmanda üç bir mağlup eden Sarı Lacivertliler son iki grup maçını da kaybetti. Son olarak Nordsjælland'da deplasmanda altı bir kaybeden Fenerbahçe grubun son maçında taraftarı önünde farklı kazanıp gruptan çıkmayı başarır. İlk maçı deplasmanda iki bir kazanan Kanarya deplasmanda da gülen taraf olur. M S bir iki bir nokta seksen yedi yirmi kırk beş.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.